Arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün rasyonel ifadeler test yirmi dokuz ve test otuzu çözmeye çalışacağım size. Rasyonel ifadeler arkadaşlarım normal çarpanlara ayırma yöntemlerini bildiğimiz zaman artık çok kolay bir hale geliyor. Tamam mıdır? Haydi bakalım başlayalım birinci sorumuzdan. Şimdi diyor ki bunun en sade hali hangisidir diyor. Biz yukarıdakileri bir çarpanlarına ayıralım normal bildiğimiz yöntemlerle. Örneğin mesela şu ilk iki tane ifadeyi bir x parantezine alabilirim değil mi? Şöyle x parantezine aldığım zaman kim kalıyor orada? Y artı z kalıyor. Y artı z dedim. Sonra bunları da eksi ay eksi az. Bak okuduğu zaman bile aynı oluyor. Eksi a parantezine alıyorum. Buradan da y artı z kalıyor. Bölü dedim arkadaşlarım y artı z. E zaten yukarıda bir şeyler belli olmaya başladı değil mi? Yani yukarıda y artı z'ler ortak olduğu için hemen ben şöyle bir y artı z parantezine alıyorum. X eksi a kalıyor. E aşağıda da y artı z olduğu için y artı z'ler zaten birbirini götürünce kim kalıyor? X eksi a kalmış oluyor. Yani çarpanlarını ayırmayı biliyoruz. Ardından artık yorum yapıyoruz. Şimdi yukarıda m n x n. N parantezini alalım. Değil mi? Bir görelim bakalım önümüzde. Şurası m artı x yapacak. Aşağısında bir y parantezini alsak o da m artı x yapacak. Değil mi? O m artı x'ler gitti. Güzel, nefis. O zaman ne kaldı? Yazamadık. N bölü y kaldı arkadaşlarım. N bölü y. Eksi n eksi y bölü y. E tamam. Çıkarma işlemi yapacağım. N eksi n artı y. Dikkat edin. Bölü y oldu. Bunlar gitti. Y bölü y kaldı. O da tabii ki de bir yapmış oldu. Üçüncü sorumuz en sade biçimi hangisidir? Evet, ipucu üçüncü soru için gelenler hoş geldiniz diyorum size. Hemen kök A gördüğünüz yere bir tane bir değişken. Mesela ne diyelim? X diyelim. Tamam mı? O zaman A gördüğüm yerine yazacağım. Tabii ki bunun karesi olan x kareyi yazacağım. Böyle yaparsanız bu, bu değil. Böyle yaparsanız arkadaşlarım ne olur? Kolay çıkar. O zaman A gördüğüm yere x kare yazdım. Artı buradaki A gördüğüm yere de x kare yazdım. Bu da x'ti. Burası x küp oldu. Anam kulağım çınlıyor. İnşallah iyi bir şeyler diyorsunuzdur arkamdan. Buradaki A gördüğüm yere x kare yazdım. Kök A gördüğüm yere de x yazdım. Bak daha rahat bir hale geldi. Yukarısını x kare parantezine alayım. Aşağısı x artı bir. Şey aşağısı diyorum. Yan tarafı x artı bir. Aşağısında x parantezine alayım. Bu da x artı bir oldu. X artı birler gitti. E burası ne oldu? X kare bölü x, x oldu. E x yok ki arkadaşlar. Biz x'i biz uydurduk. Ama senin x'in aslında en başta kök a demiştin. Demek ki kök a'ymış. Bunun adı neydi? Bir önceki videodan hatırla. Değişken değiştirme. Yani sana zor gelen ifadeleri hemen başka bir değişken çevir. Oradan işini gör. Sonra devam et. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Bunlardan e, çok yaptık değil mi? beş yüz bin tane falan yaptık diyecektim de abartmaya gerek yok. Bayağı yaptık yani. Ne diyor? Bunun değeri kaçtır diyor. Şimdi Ne yapalım? Şöyle x kare gördüğün yere belki bir şey yazabilirsin değil mi? Şöyle yapalım. X kare artı bir bölü x artı bir. Bunu yapabiliriz yani. Aklıma bu geldi. Bundan hiç yapmadık ha. Bunların karesinin alınmış hali falan vardı ya, o zannettim. Hiç yapmadık ki bundan. X kare artı bir. Bak yukarıda x kare artı biri yalnız bırakırsam dört x olacak değil mi? Eksi dört x karşı attım. Ben buraya dört x dersem arkadaşlarım bir de altında x var. Bir de bir var. E dört x bölü x dört oldu. Bir daha ne oldu? beş olmuş oldu. Benzetmişim. Tamam. Beşinci sorumuz. X üzeri eksi iki. Bir ifadenin üzerinde eksi iki varsa o onu bir bölü yazmaya yarar. Yazdırmaya yarar. E, bir bölü x kare. Bu da bir artı bir bölü x yaptı. Tamam. Gel burada bir payda eşitleyelim. X kare eksi bir bölü x kare. Buradan da payda eşitleyelim. X kare, e, x kare değil. X artı bir bölü x. E, yukarıdakini aynen yazacağım. Alt tarafa yazayım arkadaşlarım. Aynen yazacağım ama x eksi bir çarpı x artı bir diye yazmam lazım. İki kare farkından yazalım. Bölü diyelim x kare diyelim. Çarpı diyelim, alttakini ters çevirelim, çarpalım. X bölü x artı bir diyelim. X artı birler gitti. Değil mi? X'ler de gitti. Birer tanesi gitti. X çarpı x ya. X eksi bir bölü x oldu. X eksi bir bölü x imiş. Altıncı sorumuz. Ne diyorsun altıncı sorumuz? Bak hemen üç eksi x var ya, bak gözüm x eksi üçe çarptı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şu üç eksi x'i biz şey, x eksi üçü biz üç eksi x yapalım ama öyle hemen olmaz. Eksi parantezinde üç eksi x yazabilirim değil mi? Yani bunun ne eksi atmam lazım. Bak burada artı var, ne güzel. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman eksi yapacak. Aman eksi var demek istemiştim. O zaman burası üç eksi x oldu. Arkadaşlar bunun paydası üç eksi x. Bunun da paydası üç eksi x olduğu için at buraya. dört tane dört bölü üç eksi x artı on eksi on olarak geçecek. Eksi on bölü üç eksi x eşittir altı bölü değil mi? bir eksi x yaptı. Şimdi bak buradan dörtten on çıktı. Eksi altı bölü üç eksi x eşittir altı bölü bir eksi x. E altılar gitti değil mi? Eksi bir kaldı. bir eksi x ile eksi bir çarparsam eksi bir artı x yapar. Bu da üç eksi x yapar. Attım buraya iki x yaptı. Attım buraya dört yaptı. X'i iki buldum. Normalde ne yapardık? Ha, iki buldum. iki payda sıfır yapıyorum. Yapmıyor. O zaman x ikidir. Normalde ne yapardık? Payda falan eşitlerdik. Olayı karıştırırdık. Ya da şunu yapabilirsiniz diyeceğim. Yapmayın. Şıklardan deneyin. Denemeyin arkadaşlar. Niye deniyorsunuz ki? Yani onu denesen ne olacak? Cevap anahtarından bak daha kısa sürüyor zaten. Deneme yapmayın. Bulun. Tamam mı? Uğraşın. Sonuna kadar gidin. Ne diyor? En sade biçimi hangisidir? Payda eşitle. En, en temizinden. Böyle m artı n, m eksi n. Yukarısı yaptı sana m artı n. Eksi ile çarparsan eksi m artı n.
Bölü. Bunları dağıtma. Bunları da bizim derdimiz toparlamak. Ortalığı dağıtmayın. M çarpı N, M eksi N. Değil mi? Çarpı. Açmayın bunu. Toparlamaya çalışıyoruz. M artı N çarpı M artı N yaz. İki tane. Bu da N yaptı değil mi? Şimdi bak buradan. Eksi M'ler gitti. Değil mi? Burada bak M eksi N gitmedi. Özür dilerim. Geri alalım şunu. M artı N gitti diyecektim. Şuradan N N ne yaptı? iki N. Bir tanesi gitti şöyle. Yukarıda iki kaldı değil mi? Heh. iki bölü M eksi N. Var mı? Tabii ki de yok. Niye yok? He, söyleyeyim bakalım bana. He, bu da da M artı N varmış bak burada. iki M artı iki N bölü M eksi N. He, şuymuş. Değil mi? iki aç parantez M artı N bölü M eksi N. Bir an yarıda kalacaktı. Evet, sekizinci soru. Ne yapacaksın? Payda eşitleyeceksin. Yapacak bir şeyin yok. Burası bir bölü A eksi bir kalsın bir. Zararı olmaz. Eksi bir bölü payda eşitliyorum. A kare eksi bir bölü A. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. bir bölü A eksi bir. Eksi diyorum. Şimdi bunu böleceğim. Nasıl böleceğim? Alttakini ters çevireceğim. Yani A bölü A kare eksi bir olarak değil mi? A bölü A kare eksi bir. Şimdi arkadaşlarım bu A eksi bir çarpı A artı bir'dir. O zaman ben bunu A artı bir ile çarpıyorum. Yukarısı ne oldu? A artı bir değil mi? Eksi A bölü alt taraf ne oldu? A kare eksi bir oldu. E ne oldu? Hiçbir şey olmadı ya bu. Bunlar gitti. bir bölü A kare eksi bir geldi. En sade hali nedir diyor. Bir bakalım. bir bölü A eksi bir eksi bir bölü A kare. A, A kare nereden geldi burada? A, bu ortalığı karıştırmışız. A eksi bir bölü A'ymış arkadaşlarım bu. Ters çevirdiği zaman A bölü A eksi bir. O zaman direkt bunlar gitti. Orada bir ufacık bir hatamız olmuş. Görmediniz onu. Burası ne oldu arkadaşlarım? bir eksi A bölü A eksi bir. E bunları toplamaya göre ters olduklarına göre sadeleştirirler. Ve sadece de eksi bir kalmış olur. Tamam. dokuzuncu soru x eksi iki değilmiş. Niye? Paydayı sıfır yapıyor diye. İyi güzel olmasın. Şimdi yukarısını bir pay, çarpanlarına ayıralım. Bir parçalayalım bakalım ama ben şurada eksi sevmiyorum. O yüzden bunu eksi deyip tarafı eksiyle çarpıyorum. X kare artı x eksi iki diyorum. Bölü x artı iki diyorum. Yukarısı çarpanlarına ayrılacak belli ki. Değil mi? Böyle x artı iki çarpı x eksi bir olarak ayırabilirim. Çarpımları eksi iki, toplamları artı bir olan sayılar. Bölü x artı iki diyebilirim. Değil mi? Başında da x eksi iki var. Bak bunlar gitti. Buradan ne oldu? X eksi iki. Bak eksiyi dağıtacaksın. Eksi x artı bir diyeceksin. Bak dağıtmadığın zaman gitti zaten. Eksi x artı bir. Bak bunlar gitti. Kim kaldı arkadaşlarım? Eksi bir kalmış oldu. Dağıtmazsan ne bulursun? X eksi iki artı x eksi bir bulursun. iki x eksi üç gibi bir ifade bulursun. Zaten yok o. E, yanlış yaptığını anlamış olursun. Tamam mı? Eksiyi dağıtacağız. Eksiyi dağıtmadan olmaz. Bunda ne diyor? Bir burada bir payda işleyeyim. Bir önümü göreyim. Değil mi? A artı B bölü A B desem buna. Şuraya B ile şuraya A ile. Bu da beşmiş. O zaman buradan ben A artı B'yi beş A B bulabilirim. Beklesin. Şimdi burayı ne yapalım? E, A artı B yerine ben beş A B yazsam ya değil mi? Şuraya beş A B yazıvereyim. Ne olacak?
Hazır gelmiş. O çok kolay yırttık bundan. A B altı A B bölü A B. Bunlar gitti altı. Hocam ben bunu nasıl bileceğim ki bunu? Bunu nasıl yapacağım bunu? Uğraşacaksın işte yani. Oynayacaksın soruyla. Payda eşitleyeyim diyeceğim. Onu alıp buraya yazayım diyeceğim. Bir şeyler diyeceğim. Bak mesela gördüm. Hemen m üzeri dört m küp. Bak m küp parantezine almam gerekiyor diye düşünüyorum. Alıyorum. Yazıyorum. Yanlış çıkarsa siliyorum. Bir şey olmaz. Sonra m eksi bir kalıyor. Bak yanında da ne güzel m eksi bir duruyor bak orada güzel güzel. Oh ne güzel. Böl dedim. Alt taraf ne? Alt taraf çarpanlarını ayıramam ben. Çok uğraştığınız zaman siz de ayıramayacağınızı bir direkt anlarsınız. Şimdi yukarıda kimler ortak arkadaşlarım? M eksi bir ile m eksi bir ortak. O zaman ne yapacaksın? Hemen m eksi bir parantezine alacaksın. Bunu ne kalıyor? M küp artı bir bölü m kare eksi m artı bir. Bak aşina olacağız bundan. M küp artı bir nasıl ayrılıyor? M eksi biri yazalım. M küp artı bir m artı bir çarpı m kare eksi m artı bir diye ayrılıyor. E paydada da zaten m kare eksi m artı bir var. Bunlar gitti. M eksi bir m artı bir çarpıştırdım. M kare eksi bir. Burada. Ya bununla uğraşmayacaksın. Tabii sezmen lazım onu. Çok uğraşmak lazım yani. Onun ayrılmayacağını görmek için çok uğraşmak lazım. X artı bir, x kare artı bir, x üzeri dört artı bir, x üzeri sekiz eksi bir. Şimdi ne yapabilirsiniz? Üstteki tarafları çarpabilirsiniz ama ben alt tarafı böyle x üzeri dört eksi bir çarpı x üzeri dört artı bir diye iki kare farkından yazacağım. Niçin? Çünkü şundan dolayı x üzeri dördün karesi eksi bir. Karesi alınan ifadeleri bir topladım, bir de çıkardım. Bunlar gitti mi? Gitti. E, x üzeri dört eksi biri de ben x kare eksi bir çarpı x kare artı bir diye yazabilirim. Ha, bunlar gitti mi? Gitti. Güzel. E, en son x artı bir kaldı yukarıda. Aşağıda da x artı bir çarpı x eksi bir kaldı. Bunlar da gitti mi? Gitti. Ne kaldı? bir bölü x eksi birin ta kendisi kaldı. Yani A seçeneği. Ya da üst tarafı x eksi bir ile çarpıp bölüp aynı yöntemi de uygulayabiliriz. Yani böyle x eksi bir çarpı x eksi bir deyip. Burası x kare eksi bir yapardı. Burası x kare eksi bir ile bunu çarparsanız x üzeri dört eksi bir. Sonra tekrar bununla çarparsanız x üzeri sekiz eksi bir. Bunlar giderdi. Yine bir bölü x eksi bir kalırdı. Gibi bir yöntem de yapabilirsiniz. Evet geldik. Rasyonel ifadeler test otuza. Bunlar biraz kolay değil mi? Yani normale göre biraz kolay gibi geliyor bana. Şimdi ne yapalım? A parantezine alalım. A parantezine aldım. A kare eksi A eksi iki. Bölü A parantezine aldım. A artı bir. Bunlar gitti. E yukarıda arkadaşlarım A eksi iki çarpı A artı bir diye çarpanlarına ayrılır. Çarpımları eksi iki, toplamları eksi bir. Bir de bak bundan ipucu alıyorum. Ha. Bakıyorum oraya A artı bir, he, A artı bir olacakmış diyorum. Bunlar gitti. A eksi iki geldi. Anlaştık. Ne kadar çok anlaştık diyorum değil mi? Evet. İkinci soru arkadaşlar. Şöyle çözelim.
Payda eşitleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani burada x eksi bir bölü x diyeceğiz. Şöyle x eksi bir bölü x diyeceğiz. Bölü x artı bir bölü x diyeceğiz. X artı bir bölü x diyeceğiz. İlkini bir halledelim arkadaşlarım. Birinci aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarptığım zaman bunlar gidiyor. Ne kalıyor? X eksi bir bölü x artı bir kalıyor. Tamam. Buraya eşittir diyeyim. X eksi bir bölü x artı bir diyorum. Artı değil. Eksi. Eksi yazıyor ki niye artı yazdık? Eksi. Diğerini halledeyim. Çarpayım x kare artı bir bölü x olsun. Değil mi? X kare eksi bir bölü x olacak. Direkt taklattırıyorum. X kare eksi bir. Bunlar gitti. Burası ne olacakmış arkadaşlarım? X kare artı bir. Değil mi? Bölü x kare eksi bir. Pekala. Bizim burayı x eksi bir ile çarpmamız boynumuzun borcu değil mi? Çünkü niye? E, x eksi bir çarpı x artı bir. Burada da x eksi bir eksik. Tamam. Bunu da hallettik. Şimdi buradan sonra şurayı bir toparlayalım. Çarpacağız ama nasıl çarpacağız? X eksi bir çarpı x eksi bir. Yani x eksi birin karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının katı ikincinin karesi. Allah yazılara bak. Evet, ikincinin karesi dedik artı bir. Bak bunu da atacağım. Bak eksi x kare eksi bir. Dikkat bak. Eksi x kare eksi bir. Bölü ne yapıyor? X eksi bir çarpı değil mi? X artı bir yapıyor. Şunlar gitti. Eksi bir ile artı bir gitti. Ne kaldı? Eksi iki x bölü x kare eksi bir kaldı. Varsa işaretle. iki x bölü x kare artı bir olmaz. Eksi iki x bölü x kare eksi bir olacak. He, şurada var bak. Eksi ile çarpmış arkadaşlarım. Bulamadım diye hiç üzülme. iki x bölü bir eksi x kare. Tamam mı? O bir şekilde doğru yaptıysan oraya kadar gelirsin. Geldik buna. M eksi n eşittir dört için değeri kaçtır diyor. Demek ki m eksi n ile bir şey gelecekmiş. M kare eksi dört m desek. M kare eksi, he, bak m parantezine alsam m eksi dört gelmedi. Şununla şunu alsam m artı n çarpı değil mi? M eksi n yazsam. Sonra bunları da eksi dört parantezine alsam m eksi n yazsam. Güzel olur değil mi? Şöyle çektim. Alt tarafı da bak sekiz n on altılar falan var. Demek ki şey yapacak. Böyle eksi parantezine alırsam n kare eksi sekiz n artı on altı. Ya hocam ben bunu nasıl göreyim ya der gibisiniz ama e, ne yapacaksınız? Ben nasıl görüyorum? E, uğraşıyorum yani. Yani yıllardır uğraşıyorum. Öyle, öyle düşüneceksiniz. Bakacaksınız, bakacaksınız. İstersen on dakika bakın ama eninde sonunda bir şeyler çıkacaktır uğraşa uğraşa. Tamam. E buradan ne oldu? Buradan iki kare farkı m artı n eksi dört çarpı m artı n e, m artı n topladım. Bir de çıkaracağım. M eksi n artı dört olacak değil mi? M eksi n artı dört olacak. Şöyle. Tamam. Yukarıda biz bir şey yapmadık ki.
Yukarısını bir şöyle bir toparlayalım bakalım. Burada m eksi n ortak ya. M eksi n parantezine alıyorum şurada. M eksi n parantezinde. Ne kaldı arkadaşlarım? Allah Allah, parantezlere bak. Heh. M artı n eksi dört kaldı değil mi? M artı n eksi dört kaldı. Bölü bunu yazdım. M artı n eksi dörtler gitti mi? Alt tarafa yazdım artık. M eksi n bölü m eksi n artı dört. M eksi n yerine dört koymuş. dört bölü. Buraya dört yazdım. dört, dört de burada sekiz. dört bölü sekiz ne yapıyor? bir bölü iki yapıyor. Anlaştık. Allah Allah. Şimdi galiba tableti değiştirmemizin zamanı gelmiş herhalde. Evet, geldik bakalım dörde. dört ne diyormuş bize? Bak x eksi iki çarpı x artı iki, hemen buraya x eksi iki ile çarpı ver diyor. Çarpalım. X eksi iki ile çarptım. Artı dört ekledim. Ve x artı iki çarpı x eksi iki diyor değil mi? Tamam. Burası nedir arkadaşlarım? Artı iki. Yani x artı iki. E burasıyla burası gittiğine göre bir bölü x eksi iki. Nerede? Ha, bak burada duruyor. Dördüncü sorumuz hemen değişken değiştirme. Hemen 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 hiç, hiç yapma. Ne yap? iki üzeri x'e a de. iki üzeri x'e a de. iki üzeri x'e de b de. Tamam mı? dört üzeri x iki üzeri x'in karesidir. A kare yazarsın. Bu iki üzeri x çarpı üç üzeri x'tir. A çarpı b yazarsın. Bölü buna a kare yazarsın. Diğerine de b kare yazarsın. Şimdi buradan ne yapacağız? Buradan bak yukarıya a parantezini alacağız. Şöyle a parantezinde a eksi b bölü şöyle de a artı b çarpı a eksi b yazabiliriz. A eksi b'ler gitti. E ne kaldı? A bölü a artı b. Şimdi a gördüğüm yere iki üzeri x yazacağım. E, a artı b, b gördüğüm yere üç üzeri x yazacağım. Demek ki iki üzeri x artı üç üzeri x ile bu olayı bitirecekmişiz. Nerede? B seçeneğinde var. Değişken değiştirme size işleri kolaylaştırır arkadaşlar. Hocam ben iki üzeri x'li de yapabilirim. Yapabilirsin yani, sıkıntı yok. Ben sadece işler kolaylaşsın diye. Şimdi bu farkının değeri nedir diyor. A artı bir bölü A bir olmasın diyor. İyi tamam olmasın. Ne yapabilirim arkadaşlarım burada? Şey, e, işler işler yapsam bir şeyler gelir mi acaba? Şöyle yapalım mı? Bir rahat gözüksün diye A kare yerine bir şey yazacaktım ama neyse yazmayalım. Şöyle A üzeri dört yazalım bakalım. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. A üzeri dört artı A kare A artı bir eşittir. iki tane A kare eksi iki A artı iki. Bu tarafa atalım hepsini bunların. A üzeri dört değil mi? Eksi atıyorum A kare. Bunu da attım. Artı iki A değil mi? Bunu da attım. Eksi bir mi yaptı? Eşittir sıfır yaptı. Şimdi buradan A üzeri dört eksi şurayı A kare eksi iki A artı bir desem ve sıfır olsa. Şimdi bu A kare Şöyle yazıyorum, yazamıyorum. Heh. A kare eksi kare farkı yapacağım artık. Bu neyin karesi arkadaşlarım? Bu a eksi birin karesi. A kare eksi a artı bir. Yani bir çıkardım. Karesi alınanları bir çıkardım. Bir de karesi alınanları bir toplayacağım. Yani çarpı diyeceğim. A kare artı a eksi bir diyeceğim. Eşittir sıfır. Şimdi burada bir şey demiş. A kare artı bir eşit değil a demiş. Payda eşitlediğim zaman a kare artı bir eşit değil a. A kare artı bir yani şu. A kare artı bir eşit değil a ise şurası sıfırdan farklı. Değil mi? Çünkü ben a kare artı biri bunları sıfıra eşitlersem bu a'ya eşit olacak ama onu engellemiş. Tamam. O zaman buradan a kare artı a ne olmuş olacak? bir olmuş olacak. Çünkü bunun sıfıra eşit olması lazım. E bunu yaptık. Farkının değeri nedir diyor. He, şimdi yukarıda bir şeyler yapalım bakalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Ne istiyor bizden? Bizden diyor ki payda eşitleyelim. A kare eksi bir bölü a istiyor değil mi? A kare eksi bir kaçtır arkadaşlarım? A'dır değil mi? O zaman yukarısı A bölü A'dan ne yaptı? bir yaptı. A kare eksi bir eksi A'dır, özür dilerim. Şurası eksi A'dır. Çünkü şuradan A kare eksi bir eşittir. Bu A'yı karşı atınca eksi A yapacak. Şöyle eksi A bölü A'dan artık burası da eksi bir yapmış olmalı. Evet, bu iyiymiş. Geldik yediye. yedi diyor ki sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre. Şimdi tamam, güzel. Sadeleşecek de kimle sadeleşecek? Yani paydayı ben çarpanlarına ayırdığım zaman x eksi dört çarpı x artı üç olarak yazdığım zaman. Şimdi bu x eksi dört ile mi sadeleşecek? Yoksa x artı üç ile mi sadeleşecek? İkisini deneyeceğim. Çünkü m'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlarım örneğin eksi dört ile sadeleştiğini görelim. Eksi dört ile sadeleşse artı altı ile çarpmam lazım değil mi? Çarptığım zaman eksi yirmi dört yapsın diye. Topladığım zaman da artı m yapacak. Demek ki artı m aslında iki olabiliyormuş. Bu bir. Sonra artı üç ile sadeleşebilirse çarptığım zaman eksi eksi yirmi dört yapabilmesi için de eksi sekiz demem lazım. Topladığım zaman da şuradaki sayı olan yine m'ye eşit olacak. Yani eksi beşe de eşit olabilir. Değerler çarpımı diyor. Bunları çarptığım zaman da zaten eksi ona ulaşabilirim. Hemen sekize değişken değiştirme. Hemen hemen hiç vakit kaybetme. Kök y'ye a de, kök x'e de b de. Tamam mı? Şimdi burası kök x a kare. Şey, x a kare. Özür dilerim, b kare. Kök x'e b dedik değil mi? X dediği şey b kare. Kök y dediği şey de a. Tamam. Artı y dediği şey a kare. Kök x dediği şey de b. Bak ne güzel geliyor bak, rahat rahat. X eksi y de a kare şey b kare eksi a kare değil mi? B kare eksi a kare. Tamam. Çarpı burayı yazalım. bir eksi kök x'e a yazacağım. Diğerine de b yazacağım. Tamam. İşim görüldü. Şimdi yukarısını ben A B parantezine alırsam arkadaşlarım ne gelecek? A artı B gelecek değil mi? Ya da B artı A önemli değil. Burasını B eksi A çarpı B artı A yazsam çarpı payda eşitlesem B eksi A bölü B yazsam. Bak B eksi A'lar gitti.
Bir an kızım girdi içeriye, zor durdurdum vallahi. Evet, devam edelim. B eksi A, B eksi A, B artı A, B artı A. Ses karıştığı zaman ayıklaması çok güç oluyor. Şunlar gitti. Artık ne kaldı? A kaldı. He, A ne arkadaşlarım? Kök Y. Demek ki bunun cevabı kök Y imiş. Tamam mıdır? sekiz deniz değil mi? Yanlış olmasın da. Bu ne? Anam buna yer lazım. Yani uzun sadece zor olduğu için falan değil. Şunları şöyle bir toparlayalım. Buna bir tane bir yer ayıralım bakalım. Şimdi arkadaşlarım ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. X kare ile payda eşitleyeceğim. Çarpıyorum iki x kare. Şöyle düzgünce yazalım. iki x kare eksi yedi x değil mi? Artı üç. Şimdi bölü x kare diyeceğim ama bak buradan da bölü x kare geldiği için gitti artık onlar. Zihninden yaptım onu. Buna da kesir çizgisini çekelim. Heh. Buna da x kare ile şey yapacağım. Payda eşitleyeceğim. X kare eksi iki x eksi üç yaptı değil mi? Tamam. Artı bunu şurada ayarlamak istiyorum. üç bölü x çarpı kurtardık. Mesaj sesi geldi. Kusura bakmayın arkadaşlarım, unutmuştum. Heh, üç bölü x bölü x artı bir. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Şunlar gitti. üç bölü x artı bir. Burası da üç bölü x artı bir. Zannediyorum buradan da x artı bir ile bir şey gelecek. Yukarıdakini çarpanlarına ayırıyorum. Şöyle iki x'e x diyelim. üçe bir diyelim. Eksiye eksi diyelim. iki x eksi üç, x eksi bir diye yapacağız. Bakalım. Ve çarptım. Eksi altı x çarptım. Eksi x topladım. Eksi yedi x yaptım ama çapraz yazmam lazım. Bunları hatırlayın. Yani iki x eksi bir çarpı x eksi üç diye yazacağım. Alt tarafta arkadaşlar üçe bir eksiye artı x eksi üç x artı bir diye değil mi? X eksi üç x artı bir diye yazacağım. Tamam. Burada da artı üç bölü x artı bir kaldı zaten. Bak şuradaki x, x eksi üçler gitti. X artı birler paydalar eşit olduğu için üst tarafları toplayabilirim. Ne kaldı? iki x artı iki bölü x artı bir. E zaten üst taraf alt tarafın iki katı oranladım. Tabii ki de iki oldu. Yani iki parantezinde aslında x artı bir dersem x artı bir dersem bunlar gitti. ikiye ulaşmış oldum. Tamam mıdır? dokuzu da böyle hallettik. Hadi bakalım gelelim onuncu soruya. Hemen değişken değiştirme. Hemen. Ne yapacağız? iki bin on yediye a diyeceğiz. Burası ne yapacak? A küp artı bir yapacak. Tamam. iki bin on yedinin karesi a kare yapacak arkadaşlar. Bak a küp artı birde şöyle bir özdeşlik gelecek ya, a kare eksi a artı bir. O zaman biz iki bin on altıya da aslında eksi a artı bir diyebiliriz değil mi? Eksi iki bin on altıya. Çünkü niye? Eksi iki bin on yedi artı bir. Tam öyle ayarlanmış. Eksi a artı bir. E yukarısı ne? A artı bir çarpı bunun aynısı. Bunlar hemen şöyle bir gitti. Özdeşini hatırlayın. Ne kaldı? A artı bir kaldı. E A iki bin on yedi idi. Bir fazlası olan iki bin on sekiz olmalı. Değişken değiştirme can kurtarır. Evet. on bir. Ne yapacağız? El mecbur payda eşitleyeceğiz değil mi? Şunu A eksi bir ile şunu da A artı bir ile. Şimdi bak A eksi birin karesi açmayacağım. Eksi var çünkü. İki kare fark gelecek. Buradan A artı birin karesi.
Bölü a eksi bir çarpı a artı bir. Değil mi? Bunları da çarpmıyorum. Şimdi buradan iki kare farkını yapıyorum. Karesi alınanları bir topluyorum. Yani a eksi bir ile a artı biri bir topluyorum. Sonra soldakinden a eksi birden bunu çıkarıyorum. Eksi a eksi bir diyorum. Bölü a eksi bir çarpı a artı bir. Bunu bir rahatlatalım bakalım. Şimdi burası ne oldu? Eksi birler gitti. iki a oldu. Bunlar da gitti. Eksi iki oldu. Çarpı eksi iki tabii ki. Hiçbir şey olmadı ya buraya. Hiç rahatlamadı bile. Neyse. Burası eksi dört a bölü. Ne kaldı arkadaşlarım? A eksi bir çarpı a artı bir kaldı. Tamam. Sonra çarpı diyorum. Bunlar da a eksi bir a artı bir değil mi? Toplasam üst tarafları iki a bölü değil mi? A eksi bir a artı bir yapacak. Tabii ters çeviriyorum bunu. A eksi bir çarpı a artı bir bölü artık iki a diyorum. Ha bak bunlar burada gidecekmiş. Kendilerini buraya saklamışlar. Şunlar gitti şöyle. A'lar da gitti. Eksi dört bölü ikiden eksi iki olmuş oldu. Evet, geldik artık son sorumuza. Yani yazım çok arkadaşlar bunlarda. Böyle hemencecik olmuyor maalesef. Bayağı bir yazı gerekiyor. Son sorumuzda ne diyor? İşte bunları yapalım diyor. Yapalım bakalım. Şimdi bak bu bir zaten bire bir. bire artı bire eksi. Şimdi ben şuraya mx'e nx desem. Çarptığım zaman artı mx. Çarptığım zaman ne yapıyor? Eksi nx yapıyor. Bak bunun tam tersi. O zaman ne yapacakmışım ben? Buradaki işaretleri değiştirmeye de şöyle yapayım. Eksi mx artı nx. Bak çapraz yazdığım zaman oluyor değil mi? Çünkü nx eksi mx topladığım zaman bak burayı veriyor. O zaman çarpanlarına ayırmak için düz yazmam lazım. Bunları biliyoruz artık. Mx artı bir çarpı nx eksi bir. Bunu hallettim. Alt tarafa bakalım. Şuraya nx'e x diyelim. Şuraya da m'ye bir diyelim. Bak çarptım mnx çarptım. Eksi x yapması lazım. Çünkü mn eksi bir gelsin diye. Ben düzde buldum bunu. Değil mi? O zaman çaprazda alt tarafa geçmem lazım. Yani nx eksi bir çarpı x artı m yazmam lazım. Nx eksi bir zaten gitti. E ne kaldı? Mx artı bir bölü x artı n. Mx artı bir bölü mx artı bir bölü yok mu? X artı m. He, mx artı bir bölü x artı m olması lazım. Yani on iki Edirne gelmiş. Evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Birbirinden güzel on iki tane soru çözdük. Evet, buraya kadar beni dinlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Umarım size e, bu sorularınızda yardımcı olabiliyorumdur. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlarım. Herhangi bir şey olursa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aman diyeyim, ders çalışmayı, e, öğrenmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlarım, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanalımızdan arkadaşlarınıza da bahsederek bize destek olabilirsiniz.
Görüş ve önerileriniz için Instagram, Facebook ve mail adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz.